Abone çocuk ile A'dan Z'ye alfabe.
Merhaba, benim adım A.
Şimdi sizinle A harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım R.
R
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım B.
B
Merhaba, benim adım A.
A A Ra Ba Araba
Merhaba, benim adım B.
Şimdi sizinle B harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım B.
B
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım V.
V
Merhaba, benim adım U.
U
Merhaba, benim adım L.
L Bavul Bavul
Merhaba, benim adım C.
Şimdi sizinle C harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım C.
C
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım Z.
Z
Merhaba, benim adım V.
V
Merhaba, benim adım E.
E Cezve Cezve
Merhaba, benim adım Ç.
Şimdi sizinle Ç harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım Ç.
Ç
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım D.
D
Merhaba, benim adım I.
I.
Merhaba, benim adım R.
R. Çadır, çadır.
Merhaba, benim adım D.
Şimdi sizinle D harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım D.
D
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım V.
V
Merhaba, benim adım U.
U
Merhaba, benim adım L.
L Davul, davul.
Merhaba, benim adım E.
Şimdi sizinle E harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım M.
M
Merhaba, benim adım Z.
Z
Merhaba, benim adım İ.
I
Merhaba, benim adım K.
K Emzik, emzik.
Merhaba, benim adım F.
Şimdi sizinle F harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım F.
F
Merhaba, benim adım İ.
I
Merhaba, benim adım N.
N
Merhaba, benim adım C.
C
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım N.
N Fincan, fincan.
Merhaba, benim adım G.
Şimdi sizinle G harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım G.
G
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım M.
M.
Merhaba, benim adım İ.
İ Gemi gemi.
Merhaba, benim adım H.
Şimdi sizinle H harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım H.
H
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım M.
M
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım K.
K Hamak hamak.
Merhaba, benim adım I.
Şimdi sizinle I harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım I.
I
Merhaba, benim adım S.
S
Merhaba, benim adım I.
I
Merhaba, benim adım T.
T
Merhaba, benim adım I.
I
Merhaba, benim adım C.
C
Merhaba, benim adım I.
I Isıtıcı ısıtıcı.
Merhaba, benim adım İ.
Şimdi sizinle İ harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım İ.
İ
Merhaba, benim adım N.
N
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım K.
K İnek inek.
Merhaba, benim adım J.
Şimdi sizinle J harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım J.
J
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım T.
T Jet jet.
Merhaba, benim adım K.
Şimdi sizinle K harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım K.
K.
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım E.
L
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım M.
M Kalem kalem
Merhaba, benim adım L.
Şimdi sizinle L harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım L.
L
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım M.
M
Merhaba, benim adım B.
B
Merhaba, benim adım A.
A Lamba lamba
Merhaba, benim adım M.
Şimdi sizinle M harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım M.
M
Merhaba, benim adım O.
O
Merhaba, benim adım T.
T
Merhaba, benim adım O.
O
Merhaba, benim adım R.
R Motor motor
Merhaba, benim adım N.
Şimdi sizinle N harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım N.
N
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım L.
L Nal Nal
Merhaba, benim adım O.
Şimdi sizinle O harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım O.
O
Merhaba, benim adım L.
L
Merhaba, benim adım T.
T.
Merhaba, benim adım A.
A. Olta. Olta.
Merhaba, benim adım Ö.
Şimdi sizinle Ö harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım Ö.
Ö.
Merhaba, benim adım R.
R.
Merhaba, benim adım D.
D.
Merhaba, benim adım E.
E.
Merhaba, benim adım K.
K. Ördek. Ördek.
Merhaba, benim adım P.
Şimdi sizinle P harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım P.
P.
Merhaba, benim adım A.
A.
Merhaba, benim adım T.
T.
Merhaba, benim adım E.
E.
Merhaba, benim adım N.
N. Paten. Paten.
Merhaba, benim adım R.
Şimdi sizinle R harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım R.
R.
Merhaba, benim adım O.
O.
Merhaba, benim adım K.
K.
Merhaba, benim adım E.
E.
Merhaba, benim adım T.
T. Roket. Roket.
Merhaba, benim adım S.
Şimdi sizinle S harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım S.
S.
Merhaba, benim adım A.
A.
Merhaba, benim adım A.
A.
Merhaba, benim adım T.
T. Saat. Saat.
Merhaba, benim adım Ş.
Şimdi sizinle Ş harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım Ş.
Ş
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım P.
P
Merhaba, benim adım K.
K
Merhaba, benim adım A.
A Şapka şapka
Merhaba, benim adım T.
Şimdi sizinle T harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım T.
T
Merhaba, benim adım O.
O
Merhaba, benim adım P.
P Top top
Merhaba, benim adım U.
Şimdi sizinle U harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım U.
U
Merhaba, benim adım Ç.
Ç
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım K.
K Uçak uçak
Merhaba, benim adım Ü.
Şimdi sizinle Ü harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım Ü.
Ü
Merhaba, benim adım Z.
Z
Merhaba, benim adım Ü.
Ü
Merhaba, benim adım M.
M Üzüm üzüm
Merhaba, benim adım V.
Şimdi sizinle V harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım V.
V
Merhaba, benim adım A.
A
Merhaba, benim adım P.
P
Merhaba, benim adım U.
U.
Merhaba, benim adım R.
R. Vapur, vapur.
Merhaba, benim adım Y.
Şimdi sizinle Y harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım Y.
Y
Merhaba, benim adım U.
U
Merhaba, benim adım M.
M
Merhaba, benim adım U.
U
Merhaba, benim adım R.
R
Merhaba, benim adım T.
T
Merhaba, benim adım A.
A Yumurta yumurta
Merhaba, benim adım Z.
Şimdi sizinle Z harfiyle başlayan bir kelime öğreneceğiz.
Merhaba, benim adım Z.
Z
Merhaba, benim adım E.
E
Merhaba, benim adım B.
B
Merhaba, benim adım R.
R
Merhaba, benim adım A.
A Zebra zebra
Evet sevgili çocuklar, abone çocukla A'dan Z'ye alfabeyi öğrendik. Gelecek bölümlerde yepyeni şarkılar, eğlenceli ve öğretici videolar için takipte kalmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Abone çocuk ile A'dan Z'ye alfabe.